Herkese merhabalar, hayırlı cumalar diliyorum sizlere. Sizin için bugün de yine izleyene özel bir kahve falı yorumlayacağım. Burçların 2025 yılı kahve fallarını da dün tamamladım arkadaşlar. Astrolojik sırayla giderek yorumlamıştım. En son dün kova ve balık kalmıştı. Onları da bakarak bütün burçların 2025 yılı kahve fallarını tamamladım. Bitiş ekranında oynatma listesini paylaşacağım. İzlemediyseniz eğer oradan burcunuzun 2025 yılı kahve falını izleyebilirsiniz. Ayrıca burçların 2025 yılı tarot açılımlarını da tamamlamıştım. Oynatma listelerinden onu da yine bulup izleyebilirsiniz. Bu arada tabii ki 2025 yılı açılımları genel açılımlar oluyor. 2025 için genel yorumlama yaptım. Ay ayda gideceğiz demiştim ve bugün itibariyle Koç burcundan başlayacağım ve burçların Ocak ayı tarot açılımlarına Koç burcu ile başlıyorum arkadaşlar. Bugün burcunuz Koçsa akşam Koç burcunun videosu gelecek. Şimdiden onu da bir hatırlatmasını yapayım ve şöyle hemen fincanımızı açalım artık. Evet. Şöyle göstereyim sizlere de. Evet, bu ara cildinizde bir problem var mı arkadaşlar? Suratınızda işte sivilce çıkması, derinizin kuru pul pul dökülmesi. Ya yani çok da bilmiyorum tabii ki, sonuçta dermatolog değiliz. Ne gibi problemler olabilir ama bu cildinizle, teninizle alakalı bazı sorunlarınız olabilir. Ya bunu sanki büyük bir ihtimalle stresin tetiklemiş olabileceği bir şey olabilir arkadaşlar. Bir geçiş var. Yani üzüntü, stres, kaygı, yani bir şey var sanki ve bunun cildinize yansıması gibi. Tabii ki fiziken var olan faktörler de etkileyebilir ama bir psikolojik altyapısı da var gibi. O yüzden bunun sebebini araştırın arkadaşlar ve esas sorunu çözün, yoksa geçmez o. Yani zor geçer o dediğim. Bir de dua enerjiniz çok yüksek. Bu ara daha fazla mı dua ediyorsunuz acaba? Hani şimdi daha fazla dua etmeniz aslında şunu gösterir. Demek ki çok istediğiniz bir şey var. Bu ara bir şeyi çok yoğun bir istekle istiyorsunuz. Önü açık görünmüş. Yani bu dua ettiğiniz şeyi elde edeceğinizi gösteriyor ama tabii ki bir zaman çıkmamış. Biraz sabırlı olun, isteyin ve çabalayın arkadaşlar bu istediğiniz şey için. Evet. Burada birisine yardım ediyorsunuz. Şöyle söyleyeyim. Biri yardımınıza ihtiyaç duyabilir. Yani doğrudan o istemeyebilir hatta. Ben sizi çok istekli bir şekilde yardım ederken gördüm. Belli ki bu kişiyi seviyorsunuz ya da hani o anda çok zor durumda olması sizi etkilemiş olabilir. Böyle birine bir yardımınız, iyiliğiniz dokunacak diyeyim. Bir de bir kişiyle çok üst üste görüşmeniz var. Bakın bir burada görüşüyorsunuz, bir burada, gördünüz mü? Baş başa bir görüşme. Aydınlık ve temiz. Büyük bir ihtimalle flört görüşmesi olması daha yüksek bir ihtimal. Hayatında kimse olmayanlar için flörtleştiğiniz ya da sevgiliniz varsa sevgilinizle olabilir. Bir romantik görüşme görüyorum ben burada açıkçası. Böyle bir şey bu aralar söz konusu olabilir.
Bir de şöyle söyleyeyim, şu 3-4 günlük süre zarfında, yani çok da bir vakti yok, kısaca onu demeye çalışıyorum aslında. Birkaç gün içerisinde diyeyim, bir kişiyle ufak bir tartışma yaşayacaksınız. Bakın tartışma ufak ama sizin üstünüzde etkisi büyük oluyor. Yani şöyle diyeyim, bazen gerçekten bütün gün o tartışma sizin moralinizi yerle bir ediyor. Anlatabiliyor muyum? Bütün gün sürmese de yarım gün sürüyor en azından. Bunu yaşamayın. Yani bu tartışmayı yaşadığınızda bunu kendinize hatırlatın ve o tartışmanın, ufacık bir tartışmanın bütün gününüzü mahvetmesine izin vermeyin diyeyim yani ben kısaca. Bir de bu ara gerçekten sanki kalabalık davetleri ve organizasyonları reddedeceksiniz. Yani mesela birisi sizi evine mi davet etti? İşte şu şu kişiler de gelecek. Aa, ben hiç gelmeyeyim. Tek bir kişi, iki kişi görüşecekseniz kabul ediyorsunuz. Sanki böyle kalabalıkları istemediğiniz bir süreç. Bu yüzden daha çok buna yönelik bir şey olacak. Verdiğiniz tepkiler diyeyim. Bir de arkadaşlar özellikle saçınızla ilgili bir değişiklik mi düşünüyorsunuz? Ben burada saçın boyu, rengi, imajı, ya şu da olabilir, bazen saçım aynıdır ama imajını değiştiririm. Yani her zaman hep topladığım saçlarımı artık açık bırakmaya başladıysam bu bende ciddi bir değişikliğe yol açar. Böyle bir şey de olabilir. Aydınlık, temiz bir şey. Yani bu demek ki kendinizde bir yenilenme enerjisi var. Bunu dışarı yansıtıyorsunuz diyeyim. Bir kişi var burada, merak ettiğiniz bir konuda her şeye açıklık getirecek. Yani o konuşunca bir rahatlama gelecek size. Şu bir haftaya kadar kimdir bu kişi bilmiyorum ama söyleyeceği şeyler sizin içinizi rahatlatıyor. Demek ki çok merak ettiğiniz bir konuyla ilgili size birçok haber verecek diyeyim. Böyle bir şey var. Bir de bir masa kurulmuş sanki. Böyle bir yemeğe mi davetlisiniz desem ya da biriyle yemeğe mi çıkıyorsunuz desem sanki bir yemek masası var gibi burada. Yemek bahanesi de sanki bir şeyler konuşuluyor gibi. Evet arkadaşlar, çok mahrem alanınızda, özel hayatınızda birinin yani izlediğini fark edebilirsiniz. Görmesini istemediğiniz bir şeyi görebilir ya da bir şeylerin çok fazla ortada olması canınızı sıkabilir. Çünkü burada hiç, ya o göz orada olmamalı, anlatabiliyor muyum? Orada biraz özel alanınızın ihlal edildiğini hissetmek gibi diyeyim. Bunu fark ettiğiniz anda bir tepki ortaya koymalısınız. Çok rahatsız edici bir görüntü olarak çıkıyor çünkü. Evet. Bozulan bir ilişkiniz de yavaş yavaş düzeliyor, dengeye geliyor arkadaşlar. Yani bu şunu söyleyeyim, aslında akışa hiç müdahale edilmeden kendiliğinden yola gelmesi gibi bir şey. Hani özellikle ya ben onun kalbini kırdım, dur gönlünü alayım, dur ben çiçek mi alsam şunu, öyle değil de sanki zamana bırakılmış da hani özellikle bir küslük gibi de değil de sanki hani bir şeyden dolayı ya fazla üstüne gittim, bırakayım kendi haline dediğiniz bir kişinin yavaş yavaş sizi özleyip kendiliğinden gelmesi gibi bir şey mesela. Bunun gibi durumlar örnek olarak verdim tabii ki. Öyle bir şey. Evet.
Yaptığınız bir şeyden dolayı ya da verdiğiniz bir karardan dolayı sizi pişmanlık hissine sürüklemeye çalışan birisi var. Yani bu pişman olmanızı istiyor arkadaşlar. Bu kişiye dikkat edin. Sırf yani onun için bak gördün mü sen bunu yaptın da böyle oldu. Ya olabilir. Hani öbür kararı da alsam belki öyle olacaktı. Sürekli yani sanki onun istediğini yapmadığınız için böyle bir çabası var gibi. Bunu fark edebilirsiniz. Evet. Burada kendi halinizde böyle bir yere oturmuş. Bunu yapıyor musunuz? Gerçek bir görüntü geldi bana şimdi. Normalde daha tabii ki görüntüler daha böyle mecazen gördüğümüz şeylerdir. Tabii gerçek değil, daha soyut bir kavram. Fakat burada sanki gerçekliği var. Gerçekten de mesela sahilde bir banka oturup tek başınıza düşünüyor musunuz? Ya da parkta bir yerde ya da kafeye tek başınıza gidip ya böyle bir görüntü var. Yalnız kalabileceğiniz bir yere sanki gidip tek başınıza düşünüyorsunuz. Memnun olmadığınız şey nedir arkadaşlar? Bir şeylerden memnun değilsiniz. Ama bunu değiştirebilecek gücünüz olmadığını hissetmek ya da yetersiz kaldığını hissetmek gibi bir duygu yaşatıyor bu size. Yani böyle hissetmeseniz illaki bu kadar karamsar ya da bunu sık sık yapmazsınız. Kendi gücünüzü toplayın. İstediğiniz takdirde her şeyi her zaman değiştirebilirsiniz arkadaşlar. İnanmanız şart kendinize. Evet. Bir de iç dünyanızda bir duygusal karmaşa yaşayabilirsiniz diyor. Yani ben bunu istiyor muyum, istemiyor muyum? Seviyor muyum, sevmiyor muyum? Yani bunların karmaşası, hani kendi içinizde gerçekten duygusal olarak gelgitler yaşayabilirsiniz. Bu noktada da dikkat edin arkadaşlar. Duygusal karmaşaların yoğun olduğu zamanlarda ani tepkiler vermeyin. Ani kararlar almayın. Düşünün. Birazcık dengeye gelmeye çalışın. Ve tabağınıza geçiyorum. Evet, bu ara bir göreceğiniz bir rüyanın etkisinde kalabilirsiniz arkadaşlar. Rahatsız edici, gerilimli ya da korkunç bir rüya görmek gibi bir şey olabilir bu. Çünkü gördüğünüz rüyadan dolayı böyle bir rahatsız olmuş hissediyorsunuz. Öyle diyeyim. Evet. Kalabalık bir yere girecek misiniz? Yani kalabalıktan ne kadar kaçıyor da olsanız mecbur kalıp girdiğiniz bir kalabalık olabilir arkadaşlar. Mecbur kalmak yani ya sizin ailenizden, evinizden bir yerde olan bir şeydir ki mecbursunuz ya da hani kendinizi mecbur hissettiğiniz bir davet olabilir. Ama böyle bir girişiniz olacak sanki. Evet. Bir de bir tokalaşma görünüyor. Bu şimdi hem yeni tanışacağınız insanlar olabilir hem de bir uzlaşmaya, bir başlangıca da işaret ediyor arkadaşlar. Bir 15 güne kadar böyle bir durum olacak. Hatta her ikisi birden de olabilir aslında. Çünkü buradaki anlamı net belirmemiş. Net olarak şimdi bazen çok net görünür. Evet, bu tokalaşma kesinlikle bir anlaşma diyoruz. Yani bir konuda anlaşmaya varıyorsunuz. Bazı tokalaşmalarda var ki evet biriyle tanışıyorsunuz ama burada her ikisine de benziyor. O yüzden sanki her ikisi de olacak gibi bu dönemde.
Bunu yaşayabilirsiniz. Evet. Bir de böyle bir toplu toplu attığınız bir şeyler var. Bu ara böyle bir ev düzenleme ya da bir yerdeki fazlalıklardan arınma gibi bir durumunuz mu var acaba? Bir şeyleri böyle bir atıyorsunuz gibi sanki. Böyle bir şey olabilir diyeceğim. Evet. Kafanıza böyle bir şey takmışsınız sanki. Ya bazı yerlerde kendinizi saklamak diyeyim. Hani mesela özellikle sizi konuşturmaya çalışırlar. Orada yok konuşmamak, cevap vermemek, üstü kapalı şeyler vermek. Pişman olmak istemiyorsunuz. Bir de gerçekten bazı yerlerde kendimi çok açık ettim. Bundan memnun değilim dediğiniz durumlar var sanırım. Geri adım atmak gibi diyeyim. Yaptığınız şey daha çok buna yönelik olacak. Evet. Bir telefon mu bekliyorsunuz? Yani şöyle diyeyim, mesaj da olabilir. Yani sosyal medyadan da olabilir. Hani bilemeyeceğim ama bir vadede geleceğini söylüyor. Bir hafta içerisinde geleceğini düşünüyorum. Ya da ayın 1'i, 11'i, 21'i gibi bir tarihte olabilir. Aralık'tayız. 31 çekiyordu sanırım. 31'i de olabilir. Evet. Yani böyle bir tarihte gelecek arkadaşlar bu beklediğiniz şey neyse. Bir de bir gözyaşınız aktı. Karmaşık bir gözyaşı aktı arkadaşlar. Sevinç mi hüzün mü belli değil. İşte bazı duygular karmaşık hissettirir. Bazı olaylar diyeyim. Yani öyle bir şey oldu ki hem sevindim hem üzüldüm gibi bir şey. Böyle bir durum yaşanabilir kısa bir süre içerisinde. Evet. Burada birinin sizi hayranlıkla izlediğini görüyorum. Ya birinin çok fazla beğenisini almanız. İşte bu illaki karşı cinsin sizi çok fazla beğenmesi gibi bir şey olmak zorunda değil. Birinin sizin duruşunuzu takdir etmesi, kişilik olarak, karakter olarak, düşünce yapısı, zeka seviyesi, yani bunlardan dolayı da olabilir. Ama böyle bir şey var. Bunu davranışlarından da anlayacaksınız zaten, öyle diyeyim. Evet. Bir kelebek çıkmış. Kısa süreli bir mutluluk yaşayacaksınız. Yani kısa sürecek olması bu şu demek değil. Hani hemen seviniyorsunuz sonra üzücü bir şey oluyor anlamında söylemiyorum arkadaşlar. Evet. Yani sevineceğiniz bir şey ama hani sizi daha anlık sevindirecek bir şey. Hani çok çok uzun vadede, hani mesela bir ilişkiniz olursa ne olur? Benim bir sevgilim oldu. Artık biz bana kötü bir şey yaşatana kadar ya da ayrılana kadar ben mutluyum değil mi? Böyle bir şey değil yani. O an için daha ufak bir mutluluk, hani ufak bir jest gibi bu tarz bir şey olabilir diyeceğim. Evet. Arkadaşlar bir gelinlik çıkmış. O kadar kabarık ki. Şöyle diyeyim. Çok istediğiniz, yani aslında muradın gerçekleşmesinden bahsediyorum. Bir muradınız gerçekleşecek ama siz bunu böyle iyice dibe gördükten sonra yaşayacaksınız. Yani böyle bir şey yok. Hani şey gibi düşünün. Tam böyle bütün paranızı kaybetmişsiniz. Hiç cebinizde 5 kuruş yok. Bir anda para dolu bir cüzdan buluyorsunuz.
Ne oldu yani şey gibi, hani hiç kuruşum yokken bir anda benim yani bir aylık maaşım kadar para buluyorum yani gibi bir şey. Böyle bir durum olacak aslında. Yani o yüzden sabırlı olun diyeceğim. Bu muradınızın gerçekleşmesinin net bir tarih çıkmadığı zaman ben 40 gün diyorum arkadaşlar. Çünkü kendi böyle olaylarda kendi niyetimi, düşüncemi, hislerimi baz alıyorum. Böyle bir durum yaşayacaksınız inşallah. Evet. Bir de bir yere gitsem mi gitmesem mi ikilemi yaşıyorsunuz. Sanki bir yol mu desem, bir davet mi desem ya da bir teklifi düşünmek gibi bir şey mi? Hani illa bir yere gitmeniz gerekmiyor. Evet mi desem, hayır mı desem gibi bir düşünce de olabilir. Çok kararsızsınız. Kararsız kaldığınız noktalarda biraz daha düşünmek sizi zaten çözüme götürecek arkadaşlar. Zamana güvenin. Eğer bir aceleniz yoksa gerçekten orada hiç zorlamayın kendinizi hızlı karar vermek adına. Öyle diyeyim. Bir de bu ara başınız kalabalık olabilir. Ya şunu söyleyeceğim. Başınızın kalabalık olması çok fazla kafadan ses çıkıyor. Her kafadan ses çıkması deriz ya. Yani çok fazla fikirlerinize karışılabilir, müdahale edilebilir. Bu da şu demek aslında. Ben bir karar vereceğim ama hani birisi şunu yap diyor. Mesela ben 3 tane fotoğraf gösterdim. Sence hangisi güzel? 3 tane arkadaşınıza sordunuz. 3'ü de farklı bir cevap verdi. Ben hangisini diyeceğim şimdi? Hani en azından iki kişi aynı fotoğrafı seçseydi benim karar vermem kolaydı değil mi? Hepsi farklı bir şey söyleyince benim kafam iyice karıştı. Hani böyle bir şey. Kafanızı karıştırıyorlar bu noktada. Buna da dikkat edin. Mümkün olduğunca çevreden fikir almayın diyeceğim ama bu sanki siz fikir almadan size sunulan fikirlermiş gibi görünüyor. Onu da belirteyim ve burada falımızı noktalayalım. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen beğeni ve yorumlarınızla destek olmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni fallarımızda tekrar buluşmak dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.